Ben iki evladımı kaybettim. Senin yüreğinin nasıl yandığını, nasıl kanadığını, canının nasıl acıdığını ben bilirim. Ama senin bu acın kan dökerek, can alarak hafiflemez. O ızdırabı tek bir şey geçirir. O da dünyaya yeni gelecek olan günahsız, pürüpak bir bebek. Torunun, torunumuz. Biliyorum. Sen şu an bir tek sözünle benim torunlarımın canını alabilirsin. Ama inan bana, bu işin sonu yok. Gel. Bu meseleyi kan dökmeden sulha bağlayalım. Acıların üstüne acı eklemeyelim.
Senin aklında bir şey var Azimet Hanım. Sen bir açık açık söyle bakalım.
Büyüklerimizden öğrendiğimiz usul neyse ona riayet edelim. Suhandan'ın canını bağışlayın. Çocuğunu doğursun. Sen de kendi evladından yadigar kalan o bebeğin doğduğunu, büyüdüğünü gör. Torunun senin yanında, senin evinde büyüsün. Babasının soyadını taşısın. Suhandan'ı da kendi ailenden birisiyle evlendir. Ama ailemden kimseye dokunma. Aileme, Abbas'a karşılık Suhandan. Bu kan davası sonsuza dek kapanacak.
Tamam.
Serhat abi ne olacak şimdi?
Bilmiyorum. Bekleyip göreceğiz. Babaanne ne oluyor?
Konakta konuşuruz. Yürü.
Alo ana.
Abbas!
Ana, Suhandan nasıl, kızım nasıl?
Suhandan'ı aldık geliyoruz.
Allah aşkına.
Birazdan oradayız yavrum.
Ya ana. Ana sağ ol be, anaların şahısı. Kızım geliyor, Suhandan'ım geliyor. Demirkan ahalisi, kızım geliyor. Şükürler olsun. Nevcihan.
Allah'ım sana çok şükür. Çok şükür ya Rabbim.
Nevcihan, hayatım.
Abbas, Allah aşkına git başımdan.
Gitmeyeceğim Nevcihan. Çünkü Suhandan geliyor, kızım geliyor. Gerçekten mi? Gerçek, hem sahi hem gerçek. Ah Nevcihan. Latif, gel dışarıda kalmalım gel. Gel sarılacağım sana da. Sana biraz kırgınım ama olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.